Üç, levlâke lema halaktul eflak hadisinin doğru olmayacağını bir insan için eflakın yaratılmasından vazgeçilir, yaratılmaz deniliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, hadis-i şerif, buna hadis diyorlar, hadis değildir diyenler daha çok. Levlâke, halk arasında levlâke levlâk lema halaktul eflak. Meşhuru da levlâke lema halaktul eflak. Manası da sen olmasaydın eflakı yaratmazdım, eflak olmazdı diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem pek çok filozofların da kabul ettiği, Kant'ın ciddi münakaşaya giriştiği red sadedinde ille-i gaye mevzu, finalite Frenkçe, ille-i gaye mevzu. Kainatın yaratılışının bir ille-i gayesi vardır. O da Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'dır. Ama tek başına Efendimiz değildir. Zira Efendimiz beşere kendi maddesiyle, manasıyla, kendi ruhuyla ve cismiyle telkin edeceği, tesir edeceği bir sistemi getirmekle vazifelidir. Yani Hazreti Muhammed'i, Mustafa'yı düşünürken sallallahu aleyhi ve sellem, bu safi özün altında bir tortunun mevcudiyetini de düşünme mecburiyetindeyiz. O öyle bir kaymaktır ki, o kaymak üzerinde meydana geldiği bir süt çanağı vardır altında. Öyleyse, sen olmasaydın dendiği zaman yani o süt de olmasaydı demektir. O yoğurt da olmasaydı demektir. Yoğurt olmazsa zaten kaymak olmaz. Kaymağı düşündüğümüz zaman altında yoğurt da vardır. Fakat yoğurttan gaye kaymaktır. Sütten gaye kaymaktır. O yoğurtla kaymağın da sıkı alakası vardır. O baştır, o da ayaktır. İşte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem için bu söz söylenmişse ehli tahkik tarafından bu maksada matuf söylenmiştir. Bu hadis hadis olmasa bile, tenkiti yapılsa bile وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ Seni la yuad ve la yuhsa alemlere rahmet olarak gönderdim Habibim. Ayeti kerimesi hadis diye rivayet edilen bu sözün manasını teyit etmektedir. Yani Resul-i Ekrem hilkat-ı alem için adeta bir finalite, bir ille-i gayiyedir. Her şey ona bağlı zuhur etmiştir. Her şey ona bağlıdır. Hazreti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmasaydı Adem olmazdı. Meşhur Alvar İmamı da yazdığı mevlidde şöyledir. Hakiki şecerenin hikmeti dünyaya gele Muhammed Hazreti sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bir hocamız bu meseleyi anlatırken bir arkadaşımız şöyle demişti. Hazreti Adem memnu meyveyi elini uzatıp yerken, tenkidi de yapılabilir. Elini uzatıp yerken, dünyaya indiğinde sulbünden Resul-i Ekrem'in geleceğini bilmiyordu. Buğday mı yedi, üzüm mü yedi, hurma mı yedi, incir mi yedi? Tevrat'tan menkul bu mevzuda rivayet edilen, tabi'in imamlarının rivayet ettiği çeşitli şeyler var. Ne yerse yesin.
Meyveye elini uzatırken cennette ebedi kalma niyetiyle elini uzatıyordu. Ama diyor ki şöyle, çok hoşuma gider bu laf. Eğer bilseydi ki bunu yiyip de yere inmesiyle Hazreti Muhammed dünyaya gelecek, ağacı kabuğuyla yerdi demişti. Çok hoşuma gitmişti. Hilkat-ı Adem'den maksat da Resulullah'tır. Tur'dan maksat da Resulullah'tır. Hazreti İsa'nın ref'inden ve nüzulundan maksat da Resulullah'tır. Çünkü o musaffadır, Mustafa'dır. Kaymaktır, özdür o. Her şey onun için olmuş. Onun için kainat çalkalanmış. Bütün hadiseler onun için sıraya girmiş ve onu meyve vermiş. Öyle bir meyve ki hilkatın çekirdeğini içinde taşıyor. Evvelu ma halakallahu nuri. İlk yaratılan nurumdur. Hükmü de kafiye gibi en sonunda gelmiş, son sözü söylemiş. Beşerin mağfiret tabir caizse mesajını getirmiş. Cenab-ı Hak bizi bu ahdü peymana sadakat içinde yaşatsın, öyle öldürsün. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a bağlılıktan ayırmasın. Evet, Lillahil Fatiha.